Aleykümselam. Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? İnşallah geliyordur ya. İki saat uğraşmayayım. Aleykümselam. Mustafa Çağan Karabulut. Tadiç X F B Edis. Aleykümselam. Geliyor mu? Tamam. Tamam, güzel. Çok fazla uzatmayacağım. Yarım saatlik yapacağım. Dörde kadar falan. İşim var çünkü dışarı çıkmam lazım. Yoksa daha geç açacaktım da vaktim yok yani. Kusura bakmayın. Başka zamana. Aleykümselam Farodis. Aleykümselam. İsmimi okur musun? G F B Land. Okudum ismini. <laughs> Baloncu ne yapıyor? Aleykümselam. Kerem aleykümselam. E K Reddit aleykümselam. Hayatım Fenerbahçe benim de. Aleykümselam. Ufak bir video paylaşacağım. Daha fazla kişi gelir belki. Oge sen misin o? Bakayım. Bir saniye. Ha, bu kanaldan abone değil miyim ben sana? Tamam. Bekle. Sana verdim. Hoş geldiniz. yetmiş sekiz kişi izliyor şu anda. İsmimi okur musun? E Y dokuz H D. Okudum ismini. İsmimi oku. Elif Ersoy, seni hatırladım evet. Nihat Edis. Biliyorum seni videolardan, yorumlardan. Tanıyorum seni. Aleykümselam Fair Sokur. Aleykümselam herkes. Hoş geldiniz. Dörde kadar yapacağım. Çok uzatmayacağım. Moderatörlerden biri var mı şu an canlı yayında? Discord linkini atabilirse güzel olur. Ben şu an giremem Discord'da çünkü başka şeyler gözükebilir. O yüzden. Class Edit ismini okudum. Fatih Edis, S P X A Y P, hoş geldiniz hepiniz. Bir saniye hemen yorumlara bir saniye geliyorum. Bir not düşüyorum. Tamam. Sabitleyelim hemen. Hoş geldiniz. Kanal ince yok, kanal inceleme yapmayacağım ya. Şimdi sesli video sözüm de var. Şimdi onu da unutmadım. Ama vaktim yok yani şu anda. Canlı yayın açayım. Çok kısa yapacağım zaten. Canlı yayın yapayım. Başka zaman o kim gerçek mi? Moments geldi.
Ha, gerçek. Tamam. Bir saniye, bir saniye. Yönetici, tamam. Ama çık şuradan. He iyi. Abi adımı okumuşsun. Kemal Kurt adını okudum. Aleykümselam E A yedi B Y. Editlerini yakıyor demiş, teşekkür ederim. Aleykümselam Türk çocuğu. <laughs> Türk çocuğu. Merhaba, merhaba. Aleykümselam. Yeni gelenler var daha şu anda. Nasılsın dedim. İyiyim, sen nasılsın kanka Mami? İsmini okur musun? Y T Roblox Ömer. İsmini okudum. Abi adımı okusana bir dakika. Hızlı. Eymen Kerem. Eymen, Eymen doğru mu okudum? İnşallah doğru okumuşumdur. Adımı oku Muhammed. Hoş geldin. Hala Brawl Stars oynuyor musun? Oynuyorsan gel <laughs> alayım. E, çok oynamıyorum ya. Sadece şu an yüklü de telefonda. E, vaktim olmuyor şu anda. Başka zaman belki yayın falan açarız, o zaman oynarız beraber. Öyle güzel olur. Tabii gelirseniz yani. Defans, defanslarımızı edit yapar mısın? Yaparız. Toplulukta paylaşırım. Kime yapacağımı siz seçersiniz yaparım. Adımı oku. Fan Ram, Fan Robin Van Persie. Oy, ismin güzelmiş. İsmini okudum. Adımı oku Elman Azer Mehr. Yanlış okursam kusura bakmayın. Çok hızlı geçiyor. Abi ne yapıyorsun? İyiyim, sen ne yapıyorsun Eymen? İdare ediyoruz yani. Çok da iyi değilim de. B K O edit yap. B K O çok da klip yok da ben de yapmaya çalışırım ya. Şimdi oylama yaparız ona göre. Şimdi net bir şey söylemeyeyim. İsmimi okur musun? A S. Nasıl isim lan? Hoş geldin. Abi ne yapıyorsun? Yayın yapıyorum yani şu anda gördüğün gibi. Yani iyiyim. Sen nasıl yap? Ne yapıyorsun? Öyle takılıyor şu anda. Abi eskilerden edit yapar mısın? Alex falan. Yaparız ya. Ama onlar telifli olabiliyor şu anda, o yüzden çok yapmamaya çalışıyorum. Şu an yenilerden devam. Ama hatırlatın sonra yapalım. Bilmiyorum ki öylesine koydum. Ha, tamam. Sıkıntı yok ya. Nasılsın abi? İyiyim. Sen nasılsın? Bors Edis. Bors doğru mu okudum? Bars Edis herhalde. Abi Snap'im var mı? Yok, Snap'im yok. Sadece Instagram var, Discord, TikTok, bir de burası. Daha başka bir yerde yokuz. Abi adım oku. Galip Aras Ocak Türk. Heh, bu sefer okudum. altmış bin için tekrar abone oldum. İnşallah oluruz ya tekrar. Ama çok hızlı yükseliyoruz bu sefer. Baya. Günde bin abone falan alıyorum. İnşallah bu hızla gidersek geçeriz ya. Abi adımı okumuşsun. Kadıköy Feneri ismini okudum.
Abi adımı oku. Adam spam, spam atmış. Kim o? Yunus Emre Yılmaz. Adını okudum. Ay baskınlara başlıyorsunuz. Başlıyorsunuz ne? Baskınlara başlıyorsunuz yazın. Ha yazın bilmiyorum. Yapabiliriz ya baskın. Ama çok yapmayalım bu sefer. Çünkü rahatsız olabiliyor bazı kişiler yani. Gerek yok. Adımı okuma. Ahmet Yücel ismini okudum. La ney? La bir benim mi görmüyorum fut. He. Tamam. Bir dakika. Verdim sana da. İsminden aldım direkt ya. En sesin çok güzelmiş. Teşekkür ederim. Sesli video sözüm de var, onu unutmadım. Yapacağım. Instagram adı ne? Aynı FutWorld's ama iki T ile yazacaksın. iki T ile yazınca çıkıyor. Adımı oku. Fener United ismini okudum. Abi Szymanski edit yapacağım. Yaparız. Free vereceğim onu. Şimdi ilk kimi yapmıştım? Dur. Unuttum. Ha, Ferdi'yi yapmıştım. Şimdi Szymanski yapacağım. Ondan sonra Batshuayi'ye devam ederiz. Sıkıntı yok. Bir puana takleri kaçırıyorum be. Ben de. <laughs> Kaderlerimiz aynı. Ben de kaçırmıştım. Neyse, yapacak bir şey yok. Abi sen altmış binlik hesabı niye? Ben kapatmadım. Fanatik Fenerli. Kendisi kapandı. Yani ihtardan dolayı. İhtardan dolayı kapandı. Hangi şehirdesin? Boş ver, onu söylemeyeyim ya. Kişisel bilgi çok vermeyeyim. Daha önce verdim de bilenler vardır illaki, boş ver, gerek yok. Abi ben eski kanaldan on bin, on binken beri izliyorum. O zaman sen biliyorsundur Alex profilini falan. Beni birçok kişi tanıyordur zaten burada ya. Granny oynuyor mu? Yok, Granny çok eskiden oynuyordum ya. Şu an oynamıyorum. Adımı okur musun? Görmedim. Ha, Uğur. Futbol merakı Uğur'muş adı. Hoş geldin. Aa, yazamamış. Biri bir şey yazmaya çalışmış da yazamamış. Tamamla onu okuyayım. Abi sağ bu benim üçüncü kanalım. Hepsini kapattılar. Geçmiş olsun ya. Çok zor bir durum gerçekten. Yani yaşamayan bilemez ya. Çok zor. Gerçekten zor. Abi adımı okur musun? Kaç kişi? Mami Özdemir ismini okudum. Sadece F B Edis bin dokuz yüz yedi, onun senin de ismini okudum. Beni bu kanaldan tanıyor musun? Ney? Kanka göremedim. Bir daha yaz onu. Göremedim. Abi adımı oku Yusuf. İsmini okudum. Yüzünü göstereceğim. Yok, yüzümü göstermem. Yüzümü nasıl göstereyim? Kameram yok ki. Başka zaman belki. Biraz daha ilerleyen zamanlarda gösteririz.
Abi adlerin acayip seviyede, her yerden takipteyim. Ha, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. E, like tuşunu kıralım bey. Aynen. Ben de gözükmüyor ama siz atarsınız ya, ben size güveniyorum. Adımı okumuşsun. Fenerli bin dokuz yüz yedi ismini okudum. Abi klipleri nereden buluyorum lütfen söyle lazım. Ya söylemeyeyim şimdi burada. Zaten klipleri bulduğum yerden dolayı telif yediğim için hiç gerek yok. Belki Discord'dan, Discord'dan konuşalım. Discord bu arada şey, moderatör olan var mı? Linkini atsa güzel olur. Çünkü çekiliş var. Çekilişe de gelmeyi unutmayın bu arada. Saat beşte tamamlanacak. beşe kadar vaktiniz var. Sunucuya gelin, kayıt olun. Hemen çekilişe katılın. Varsa burada moderatör linkini alalım yani. İsmimi okur musun? Muhammed ismini okudum. Ney? İs. Dur. Karıştırıyorum ya. Benim bilgisayar mı yavaş anlamadım ki. Abi adımı okuyor Eren. Ferdi Edis kırk iki adını okudum. Abi adımı oku. F X Futbol ismini okudum. Kanalı inceleme yapar mısın? Sonraki başka zaman yayında yaparız. Ya isterseniz tabii, şimdi ben bir şey söylemeyeyim net. Abi kanalın iyi gelişmiş, helal olsun sana. Teşekkür ederim ya. İşte şu an iyi gelişiyoruz ya. İnşallah eski haline geri döner. Abi lütfen ismimi oku. <clears throat> C R yedi Ayet bin dokuz yüz üç ismini okudum. Reis Lewandowski hakkında ne düşünüyorsun? Ya bilmiyorum şimdi, net bir şey söylemeyeyim. Gelecek diye söylüyorlardı. <laughs> Röportajda da sormuşlar hani alakan var mı diye. O da hayır demiş ama şimdi bilmiyorum, net bir şey söylemeyeyim. Gelebilir de gelmeyebilirdi ama ben gelmesinin taraftarıyım ama gelme ihtimali çok düşük ya. Adımı okumuşsun. Sadece F B Edis bin dokuz yüz yedi ismini okudum. Okumuştum daha önce galiba. Hesap niye çalındı? Duruk, hesap çalınmadı. Telif yedi, telif. Bu hani klipleri aldığınız hesaplar var ya. E, futbol hani gol, asist videoları falan. Ona atan resmi hesap telif attı. Üçüncüde zaten kanal kapanıyor mecbur. Benim elimden bir şey gelmiyor yani. Yapacak bir şey yok. Fenerverse ismini okudum. İsmin güzelmiş. <laughs> Hangi oyunları oynarsın abi? Ya çok oyun oynamıyorum ama telefondan sorarsan P E S oynuyorum. Telefondan. Yani çok da fazla bir şey oynamıyorum aslında. Abi Discord link toplulukta var. Topluluktan bulabilirsin. Toplulukta atmıştım. Üyelik satıyor musun? Üyelik? Üyelik açmadım kanalda. Onu soruyorsan. Üyelik daha açmadım. Abi edit nasıl yapıyorsun? Nereden yapıyorsun? Onu sonra söyleriz ya. Onu başka zaman söylerim. Veya videoda açıklarım. Daha iyi olur. İsmimi okur musun? Ömer Edis. Ömer yok dur, yanlış okudum. Fanatik Fenerli ismini okudum.
Messi mi Ronaldo mu? Ya şimdi beni bakın, YouTube kitlesi çoğunlukla Ronaldo'lu ama Ronaldo'cu yani daha doğrusu. Ya ben Messi'yi daha çok seviyorum bana sorarsan. Ama Ronaldo'yu da yani çok böyle nefret kin tutmuyorum. İkisi de güzel. İsmimi okur musun? Aa, kaç kere okuyacağım Fenerli. Cyrox ismini okudum. Saat dörde kadar, belki dörtten biraz daha uzatırız, sonra kapatırım yayını. Çünkü vaktim yok. Dışarı çıkmam lazım. Yayını bile açmam şu an mucize yani. Çok acele işlerim var. Dışarı çıkmam lazım. Emeklerimin karşılığını nasıl alırım? Joseph Furki. Şimdi güzel edit yapıyorsan hani kendini e, geliştirmen lazım. Bir de düzenli video yapman lazım. Kendini geliştirirsin o zaman. Abi adım nasıl? Elif Ersoy. Elif Ersoy gördüm seni. Sensin o. Bir pil bir pile biz please. Tamam. Tamam. Görmemezlikten geliyorum onu. Tamam. Devam ediyorum. Abi adımı oku. Sercan Sabah ismini okudum. Yapıyor mu? Neyi okuyamadım. F B olmasaydı hangi takımı tutardın? Ya bilmiyorum ya. Şimdi ne desem bilmiyorum ki. F B olmasa F B'yi tutardım ya. <laughs> Soruyorlar ya kim Quaresma'yı mı Talisca'yı mı ne soruyorlar. Fenerbahçe'yi kur- şey Beşiktaş'ı kurardım mı ne demiş ya. Şimdi ben büyük ihtimalle Galatasaraylı olurdum yani. Neden? Annem Galatasaraylı. E, yapacak bir şey yok. Fenerbahçeliyiz. Ben Fenerbahçe'yi daha çok seviyorum. Artık. Adımı okumuşsun lütfen. Fenerbahçe versus ismini okudum. Ee, bir saniye. Çok hızlı geçiyor. Okuyamıyorum. Abi D C'de kayıt yapamıyorum. Kayıt yerine yaz. İsim ve yaşını yazıyorsun. Tamam mı? Ondan sonra etiket, everyone etiketi at. Belki kayıt ederler. En kötü ben ederim birazdan. Yayını bitireyim, ben bakarım birazdan. Abi adımı okumuşsun. Ahmet Uyar ismini okudum. yüz yirmi kişiyiz bu arada. Ben eski kanalda bak yayın açmıştım yirmi bin abonedeyken şu sayıya çok zor ulaşmıştım yani. Abi adımı oku. Fener Kralı ismini okudum. Abi C C'yi değiştir bence. Ya C C benim elimde zaten. Şey hani belli bir sabit değil, anladın mı? Ben değiştirebiliyorum. Yükseltip ayarını kısabiliyorum. Kendi C C'm yani çünkü. Ama After Effects'e After Effects'e geçebilirsem yakın zamanda. Şimdi bu bilgisayar biraz kasıyor. Yeni bir bilgisayar alacağım. Oradan devam edeceğim. Abi fanatik misin? Yani fanatiyim ama şimdi çoğu zaman da bunu size yansıtmamaya çalışıyorum. Çünkü hani sizi de anlıyorum. Bu Galatasaray'da çocuk arkadaşlar falan var kanalda. Ondan dolayı çok da yansıtmıyorum size. Melih, Melih der misin? Melih Bayram Ayhan. Hoş geldin. Abi adımı okumuşsun. Fener Raid adını okudum.
Yüzünü gösterebilir misin? Yüzümü gösteremem şimdi. Yok asla. Onu bekleme. Belki ilerleyen zamanlarda. Belki. Umut der misin? Umut. <laughs> Futbolov. Hoş geldin. Abi Fenerbahçe mi G S mi? Kesinlikle G S diyecek. Hayır, Fenerbahçe. Yani bu kanalda bu soruyu sorman büyük hata zaten. Büyük ihtimalle bilerek sordun da neyse. Abi adımı okur musun? Adım Emir. Hoş geldin Emir. Abi moderatörlüğü neye göre veriyorsun? Söyler misin? He, moderatör e, arkadaşlarıma veriyorum. Tanıdığım kişilere, yakındaki. E, başkalarına vermiyorum. Hani ilerleyen belki sonralarda düşünürsem, çünkü e, durduk yere kanaldan banlanma ihtimalleri var. Ondan dolayı vermiyorum kimseye. Abi sence Leva gelir mi? Yani çok düşük bir ihtimal ama gelme ihtimali var şimdi. İnşallah gelir. Ben gelme taraftarıyım. Kanka D C linki atıyorum, yarım saattir görsem bilmiyorum. Anlamadım. Aslında bir daha görmedim, pardon. Görmedim. Sabitleyeyim atarsanız. Çekiliş var saat beşte Discord sunucusunda. Hemen katılın. Toplulukta linkimiz var. Şu an buraya çıkıp geri yapmak istemiyorum iki saat ya. Zaten birazdan yayını bitireceğim. Gerek yok. O Discord sunucumuza gelip çekilişe katılabilirsiniz. iki yüz liralık çekilişimiz olacak. Bekliyorum hepinizi. Abi ne olur oku. Dur okuyacağım. Fener Kral ismini okudum. Seni okumuştum daha önce ya. Abi, abi neden videolarında Galatasaray'ı tutuyorsun? Galatasaray'ı tutuyorum. Hangi videomu tutmuşum ben Galatasaray'ı? Allah Allah. Abi Playcode iki yüz değil mi? Aynen. iki yüz liralık Playcode. Discord sunucusunda saat beşte. Kanalın topluluk kısmında var link. Hemen oradan katılabilirsiniz sunucuya. Kayıt olun, isim, isim ve yaşınızı yazarak kayıt oluyorsunuz. Katılıyorsunuz. Abi ismimi oku ne olur. G S, G S seven hoş geldin. Ne çekilişi? Playcode çekilişi var Discord sunucusunda. iki yüz liralık. Yani istediğiniz bir oyundan iki yüz liraya bir şey alabilirsiniz. Abi çok sağ ol, adım okudun. Bir şey değil ya, ne demek. Kanka sende gözükmüyor link. Tamam o zaman topluluk kısmından girebilirsiniz. Link gözükmüyorsa yapacak bir şey yok. Editleri nereden yapıyorsun? Onu sonra söyleyeyim ya. Daha önce söyledim de. Onu sonra söyleyeyim. Çünkü farklı uygulamalar da kullanabiliyorum bazen. Tek bir uygulama kullanmıyorum. Onun için. Ronaldo mu Messi mi? Bence Messi ya. Bence Messi. Ama Ronaldo'yu seviyorum. Ronaldo'dan nefret etmiyorum tabii ki de. Ronaldo'yu da seviyorum. Mesela adam daha yeni. Kim? Portekiz hatırlamıyorum şimdi. İtalya mıydı? İki gol attı daha yeni. Maçı canlı izledim burada. Güzeldi yani.
Abi ne? Okuyamadım ya. Ne olur oku. Lacivert Kanarya bin dokuz yüz yedi ismini okudum. Tamam. İrlanda, ha İrlanda, çok özür dilerim, pardon. İrlanda maçı, evet. Kaç? üç sıfır bitmişti hatta, değil mi? üç sıfırdı. Abi, ismi, abi ismi nereden buldun? Kanalın ismini mi? Onu mu soruyorsun? Bir daha yaz bakayım ona. Abi Picardi mi Dzeko? <laughs> İşte cevap vermeyeceğim bu sorunun cevabını, siz biliyorsunuz zaten. Abi adımı oku. Kadir Edi ne? Bulem, Bulem mi? Bulem. Doğru okudum değil mi? O yazı fontu çok değişik ya. Kanalın ismi. Ya kanalın ismini ben kendim özel, hani daha kanalı ilk açmadan kendim tasarlayıp tasarlayıp demeyeyim de araştırıp buldum. Hani baktım özellikle başka kullanan var mı bu ismi diye. Tek bana özel, tek ben kullanıyordum bu ismi ilk ben açtığımda. Ondan dolayı. Yani öyle bakmıştım. Hatırlamıyorum şu an, çok anlatmayayım, sonra anlatırım. Yanlış bir şey olmasın. Abi editlerin çok güzel oluyor demiş. Teşekkür ederim Özlem. Kaç dakika oldu bu arada? Ben, ben yanlış yere bakıyorum, dur. Şurayı alacağız. yirmi dakika olmuş. Tamam, beş dakika daha yapalım, kapatalım. doksan kişiyiz zaten, yüz yirmi kişiydik bak. Düşüyoruz biraz. Sayımız da düşüyor. Gerek yok. Yayına like attım. Teşekkür ederim. Demiş. Ee, abi fanatik misin? Yani fanatiyim diyebiliriz ya. Ama şimdi bir pozisyon faulse faul derim yani. Fanatiyim de yani derim. Abi kanalım niye gitti? Telif hakkından dolayı. Abi adımı oku. Fen Feno X bin dokuz yüz yedi ismini okudum. Abi mutlu değilim çünkü altmış binlik kanalın gitti. E, ben de mutlu değilim ama işte yapacak bir şey yok. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aynı şekilde. İsmimi pardon onu okuyamadım. Para kazanıyordun ne? Para? Ya kafayı yiyeceğim mouse. Kafayı yedi iyice ya. Bir daha yazar mısın? Ha, görmedim onu. Kusura bakma. Adımı oku. Nerede? Kidasto. İsmini okudum.
Ya çok hızlı geçiyor. Abi ismimi oku. Aerox ismini okudum. Abi Euro iki bin dört hakkında ne konuşur musun? Yani şimdi yarın maç değil mi? Yarın bir maç var. Euro iki bin dört maçı yarın başlıyor herhalde. Şimdi kadro çok iyi aslında ama işte defansa biraz sıkıntı var mesela. Samet Akaydın. O sıkıntı mesela. Polonya maçını izleyin abi. İlk gole bakın. Yediğimiz gole. Onun dışında kadro güzel bence. Hani iyi işler yapabiliriz diye düşünüyorum ben şahsen. Abi ödül fotosuna geri dön. Belki yaparız onu sonra ya. Hem kanalın şu an eski abonesi ya. Hani eski abonesindeyiz ya. Onu yaparız ki güzel olur. Belki yaparım. Bir şarjım azaldı, lütfen cevapla. Abi en çok sevdiğin Fener oyuncusu ve ismimi okur musun? The, The Vex X Game Animator C D. İsmini okudum. Yanlış okuduysam kusura bakma. En çok sevdiğim oyuncu Ferdi Kadıoğlu ya. Ferdi Kadıoğlu'nu en çok seviyorum. Fenerbahçe'de şu anda. Favorim yani. Fav. Abi ismimi okur musun? Fanatik Futbol ismini okudum. Doğru okudum inşallah. Abi kendin hariç en çok sevdiğin YouTuber lütfen söyle. Ya şimdi benim bir sürü sev- arkadaşım var YouTube'da. Şimdi net birisini söylersem diğerlerine ayıp olur. O yüzden bir şey söylemeyeyim şimdi. Kral Spiker Sesleri serisi devam edecek mi? Aynen edeceğim onu. Ben de onu düşünüyordum biliyor musun? Ona devam edeceğim. Hatta belki bugün akşam yok atabiliriz ondan. Szymański'sini atarım. Dzeko'sunu atmıştım önceki kanalda. Devam etmemiştim. Like de gelmişti ha. Kaç? dört bin like mı ne istemiştim? Gelmişti. Atacaktım. Sonra kanal kapandı. Yapacak bir şey yok. Abi mevkin kaleci mi? Kaleciydim evet. Eskiden kaleciydim. Adımı oku. I am Jose Mourinho. Okudum ismini. Sence Türkiye Euro'da kaçıncı olur? Ya şimdi gruptan çıkması benim için, gruptan çıkması bile yeterli ya başarılı olması için yani. İnşallah Portekiz falan, o Çekya'yı falan geçeriz. Milli takım ne olursa olsun yani. Hangi takım olursa olsun. Milli takım sonuçta bu. Şarjım da bitiyor. Bu arada gör- görüyorsunuz zaten ekranı. Biraz daha uzatmayacağım çok. Eski kanalda para kazanıyordum mu? Özelse söyleme. Kazanıyordum. Kazanıyordum ama daha yeni yeni başlamıştım yani. Kaç? Bir ay falan belki olmuştur. Abi Zekoyes kanalı ile bir... Ne? Nerede o? Heh, abi Zekoyes kanalı ile birlikte edit gelsin. Zekoyes mi? Zekoyes neyden telif edin? İhtardan. İhtardan dolayı. Yani resmi hesaplar var. Şimdi bu gol videolarını paylaşan. Onlar telif atıyor. Benim de yapacak bir şeyim yok maalesef.
Abi iki yüz elli kod saat beşte, beşte mi? Aynen beşte. Saat beşte açıklanacak. Ben belki Discord'da olmayabilirim. Ama e, saat beşte açıklansın o. Ben kazanan kişiyi görürüm yani. Açıklandıktan sonra özelden yazacağım kazanan kişiye. E, play kodunu vereceğiz yani. İsmimi oku. Okuyacağım. Kerim Asaf Yıldırım. Hoş geldin. Hey. Abi büyük kutubusun. Teşekkür ederim. Ya çık şuradan. Abi özel fotosuna geri dön. Döneriz ya belki. Avrupa'da en çok sevdiğin takım. Real Madrid ya. Net. Net tartışmasız yani. Ama Liverpool'u da seviyorum. Liverpool'u da çok seviyorum. Premier Lig'den yani. Abi ismimi okur musun? Sadece, aa, sadece hoş geldin. Sensin değil mi? Dur bir dakika. Kanala git. Buradan abone olmamış olabilirim sana. Şey, yeni kanal ya. Tamam. Moderatör. Sana standart veriyorum kanka. Aşağı iner misin? Güzel. Güzel uygulama. Heh. Abi ismimi okur musun? Hacer Yılmaz hoş geldin. Abi katıl ne zaman gelecek? Ya şimdi ben önceki kanalda da katıl butonunu açamamıştım. Hani bilenler bilir. YouTube'dan bir hatadan mı bug'dan mı dolayı. Şimdi bu kanalda açılıyorsa isterseniz açarız yani. Hatta katıla özel içerikler de yaparız. Free editler falan. Olabilir. Abi sesinde video atacaktın. Atacağım bak, çok meşgulüm. Gerçekten atacağım. Sözüm söz ya. Atacağım. Abi Icardi'ye ne oldu? Pe bir keyfini yok etti yapar mısın? Gözü morarırken. <laughs> O sizden gelenler serimizi devam ediyoruz bu arada. Yapıyorum. Hani siz bir yorumlarınızı yazıyorsunuz. Görüyorum yazdığınız yorumları. İşte abi şu futbolcu şu şarkı olsun falan. Hani görüyorum. Hedef yüz bin aynen öyle. Abi sence F B Rafa'yı alır mı? Ya Rafa güzel oyuncu ama şimdi Jose Mourinho'nun açıklaması da var. Belli olmaz yani. Bilmiyorum alacak mı almayacak mı? Abi ismimi oku. Megas, Mega Aslan, Mega Aslan. Hoş geldin. Abi ismimi okur musun? Mega'yım, hoş geldin. Adımı oku Eymen Lo Studios. Hoş geldin. Abi yüzümü göstereceğim. Yok, yüzümü göstermeyeceğim şu anda. Yüzümü gösteremem. Ekipmanım da yok. Hani o bilgisayarın kamerasında piksel piksel Minecraft gibi olmaz. Yani. Abi ismimi okur musun? Futbol T R hoş geldin. Abi Szymański bir nedenini var gördün mü? Yani bir nedeni, dedim. Ha tamam. Bakacağım onlara. Bakacağım. Bakacağım. Onlara videolara yazın. Şu an burada baksam bile unuturum yani. Abi eski Fenerbahçe futbolcularda olur mu? Olur ama e, hani ne diyeyim, tanınan birisi olsun, anladın mı? Şimdi ben tanıyorum ama eski futbolcuları tanınan birisi olursa klip bulmam daha kolay olur. Benim için de.
Abi yüz bin abonede yüzünü açacak mısın? Ya şimdi ben, ben büyük konuşmak istemiyorum çünkü en son büyük konuştuğumda mecbur kaldım. Sesimle video yapmam lazım. O yüzden net bir şey söylemeyeceğim ama yakın zamanda göstermeyi düşünüyorum. Şu an değil. Şu an değil. Belki. Abi iki bin yirmi dört iki bin yirmi beşte Fenerbahçe şampiyon olur mu? İnşallah olur. İnşallah olur. Jose Mourinho geldi şimdi. Bu adam şampiyon olamazsa illa bir kupa da alacak yani. Kupa alma ihtimali var. Şampiyon olamasa bile kupa alır yani. Öyle düşünüyorum. İnşallah. Ama bilgisayarın şarjı bitiyor. Tamam, ben yayını kapatıyorum. E, Discord sunucusuna gelmeyi unutmayın. Saat beşte. Toplulukta linki var. Kazanan kişiyi e, ben zaten kendim özel olarak yazacağım Discord'dan. Kayıt olmak için isim ve yaşınız gerekiyor. Bu kadar, başka bir şey gerek yok. Bir de abone olmanız gerekiyor kanala. Bu kadar. Ben şimdi çıkıyorum. Belki sonraki zamanlarda, şimdi önümüzde bayram da var malum. Benim dışarı gitmem lazım. Bir sürü işim var. Alınacaklar falan. Şimdi ben yayını kapatıyorum. Başka zaman yayın açarız. E, sesli video sözüm de aklımda hala, unutmadım. Merak etmeyin. Hepinize görüşürüz bir sonraki zamanlarda.